Değerli yarışseverler, yirmi dokuz Şubat Perşembe günü Kocaeli Kartepe'de gerçekleştirecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu bir numaralı Anna Henrietta. Berkant Gökçe ile yirmi dört Şubat'ta İstanbul'da gerçekleştirdiği galobunda binini bir net sıfır yedi, dört yüz yirmi üç buçuk yaptığı Anna Henrietta. Waterfall ekranlarda Fatih Akbulut'la Bursa'da çalıştığı yirmi beş Şubat'ta. Binini bir sıfır üç, dört yüzünü yirmi dört yaptı bu safkan. beş numaralı Lady İrem. İzmir'de çalıştı İsmail Kale ile yirmi beş Şubat'ta. bin iki yüzünü bir on sekiz nokta iki, binini bir sıfır dört, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı Lady İrem. iki numaralı Perotti. Perotti arkadaki safkan, önde ise Bukefalos var. bin iki yüzünü bir on dokuz nokta üç, binini bir sıfır dört nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı yirmi beş Şubat'ta İzmir'de çalıştı Rami Can Polat'la arkada izlediğimiz Perotti. dört numaralı Obrada İzmir'de çalıştı Kuzey Çaybakan'la yirmi yedi Şubat'ta. Sprintinde dört yüzünü yirmi altı yaptı Obrada. Üçüncü koşuya katılacak isimlerden üç numaralı La Grande Eagle A Turgay Çekici ile yirmi beş Şubat tarihinde gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır dokuz, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. Kocaeli pistinde çalışmıştı bu safkan değerli izleyenler. dört numaralı La Velocita Mazlum Pir Demir'le Kocaeli'de çalıştı yirmi dört Şubat'ta. bin iki yüzünü bir on sekiz, binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi altı yaptı La Velocita. yedi numaralı Perfect Saver Galip Kılıç'la yirmi beş Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli iki nokta altı, dört yüzünü ise yirmi altı yaptı. sekiz numaralı Stella Levista Senayi Metin eşliğinde yirmi beş Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır yedi nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı nokta dokuz yaptı Stella Levista. dokuz numaralı Victoriosa Buse Mehmet Emin Aydoğdu ile Kocaeli'de çalıştı yirmi beş Şubat'ta. Binini bir sıfır yedi, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı Kır Safkan.
Bir numaralı Güçlü Beyefendisi Bursa'da çalıştığı yirmi beş Şubat'ta Yunus Emre Yalçın'la sekiz yüz elli üç nokta altı, dört yüz ise yirmi altı nokta iki yaptı ekranlardaki Güçlü Beyefendisi. üç numaralı Rodi Abdülmelik Aslan'la yirmi beş Şubat'ta Kocaeli pistinde gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır beş nokta dört, dört yüzünü ise yirmi dört nokta altı yaptı. dört numaralı Tarquinio ekranlarda Yusuf Aktaş'la yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüzü yirmi üç nokta altı rakamlarını yakaladı bu safkan değerli izleyenler. iki numaralı Son Başak ekranlarda bin iki yüzü bir yirmi sekiz, bini bir on iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz galobunu Kocaeli pistinde Yusuf Aktaş'la gerçekleştirdi yirmi yedi Şubat'ta Son Başak değerli izleyenler. üç numaralı Balmelda Yunus Emre Yalçın'la çalıştı Bursa'da yirmi beş Şubat'ta bin iki yüzünü bir yirmi beş nokta dört, binini bir on nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı Kır Safkan. dört numaralı Esli Geçti Yusuf Aktaş'la çalıştığı Kocaeli'de yirmi yedi Şubat'ta altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı Esli Geçti. beş numaralı Mehir Abla Bursa'da çalıştığı Hüseyin Turan'la takvim yaprakları Şubat'ın yirmi yedinci gününü gösterirken sekiz yüz elli sekiz nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı Mehir Abla. yedi numaralı Rüzgar Kızı Kancan Gökçe ile İstanbul'da çalıştığı yirmi dört Şubat'ta binini bir on, dört yüzünü yirmi nokta dört yaptı Rüzgar Kızı. İçteki safkan Eğilce, dışta ise Burukşah var. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz galobunu yirmi beş Şubat'ta Musa Kemal Ceylan'la gerçekleştirdi içteki Eğilce. dokuz numaralı Ciğerpare Galip Kılıç'la çalıştı yirmi beş Şubat'ta. Binini bir on beş, dört yüzünü ise yirmi dokuz yaptı. dört numaralı Lady Kafkas altıncı koşuya ait ilk görüntü olarak ekranlarda. Ekrem Çeçen'le yirmi beş Şubat'ta çalıştığı sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi dört yaptı Lady Kafkas. altı numaralı Miss Blue Şenol Karaman'la yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli bir, dört yüz ise yirmi beş yaptı Miss Blue.
dokuz numaralı Wish Come True Oğuz Eren'le Bursa pistinde gerçekleştirdiği yirmi yedi Şubat tarihli sprintinde dört yüzünü yirmi beş yaptı. iki numaralı Tuncer Furkan Him'le çalıştı yirmi beş Şubat'ta. Sprintinde dört yüzünü yirmi nokta altı yaptı Tuncer, Bursa pistinde çalışmıştı bu safkan. Halim Ağa ekranlarda Halil Kaplan'la yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı. Kır Safkan bu çalışmasını Bursa'da gerçekleştirmişti. yedi numaralı Aslan Soylu Kocaeli'de çalıştı yirmi beş Şubat'ta Abdülmelik Aslan'la. binini bir on beş, dört yüzünü otuz yaptı Aslan Soylu. bir numaralı Kadir Gün İstanbul İç Pistte çalıştı yirmi altı Şubat'ta. altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Bu çalışmasını Sedat Çiftçi ile gerçekleştirmişti Kadir Gün. dört numaralı Sultan Nene Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da çalıştı yirmi yedi Şubat'ta. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz ise yirmi sekiz yaptı Kır Safkan. altı numaralı Yeni Sistem Musa Kemal Ceylan'la yirmi beş Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda binini bir on üç nokta sekiz, dört yüzünü ise yirmi dokuz yaptı Yeni Sistem. yedi numaralı Misterin Yusuf Aktaş'la çalıştı Kocaeli'de yirmi beş Şubat'ta. Binini bir on dört nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta altı yaptı Misterin. dokuzuncu koşuya ait ilk görüntü bir numaralı Malkoç Bey'im Abdülmelik Aslan'la yirmi beş Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda bin iki yüzünü bir yirmi, binini bir sıfır beş, dört yüzünü ise yirmi beş yaptı. üç numaralı O'Sullivan İstanbul'da iç pistte çalıştı yirmi yedi Şubat'ta Murat Keçeci ile. Rakamsal değerler Safkan için altı yüz kırk nokta altı, dört yüz ise yirmi altı nokta iki oldu. dört numaralı Thrill Seeker Turgay Çekici ile yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği sprintinde dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. bir numaralı Bertanan İstanbul'da iç pistte çalıştığı yirmi altı Şubat'ta Sefer Demir'le altı yüz kırk nokta üç, dört yüzünü ise yirmi altı nokta altı yaptı Bertanhan.
İç pistte çalışan bir diğer isim iki numaralı Cidalı Kenan oldu. Enes Bozdağ ile yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüzünü elli sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı ekranlarınızdaki Cidalı Kenan. üç numaralı Coştur Soner Hak Almaz'la yirmi beş Şubat'ta Kocaeli'de gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört rakamlarını yakaladı. beş numaralı Lucien Yusuf Aktaş'la çalıştı Kocaeli'de yirmi yedi Şubat'ta. altı yüz kırk iki, dört yüz ise yirmi nokta sekiz yaptı ekranlarınızdaki Kır Safkan. yedi numaralı Bal Perisi altı yüz kırk üç nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta iki galobunu Bursa pistinde Eren Kadirler'le gerçekleştirdi yirmi beş Şubat tarihinde. on numaralı Dilça Bursa'da çalıştığı Hakan Berkaya ile yirmi yedi Şubat'ta sekiz yüz elli altı, dört yüz ise yirmi yedi nokta yedi yaptı Kır Safkan Dilça değerli izleyenler. on bir numaralı Kuşadası Güzeli Ekrem Çeçen'le çalıştı yirmi beş Şubat'ta sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta altı yaptı. Kocaeli pistinde çalışmıştı bu safkan. on iki numaralı Kafacı Mahir Musa Kemal Ceylan eşliğinde yirmi beş Şubat'ta gerçekleştirdiği galobuyla ekranınıza konuk oluyor. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı Kafacı Mahir. Ve bugün için son safkan on beş numaralı Ekber Bey. Soner Hakalmaz eşliğinde yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği sprintinde dört yüz yirmi sekiz yaptı Kır Safkan Ekber Bey. Bir İdman Pisti programının daha sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.